Been spending most
Merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz.
in the gangster's paradise.
Bu videomuzda Hisarçandır Üçoluk köyüne yaptığımız bisiklet turuyla beraberiz.
In the gangster's paradise.
Oldukça dik rampalar var.
Keep
Rampalar var ama birbirinden güzel manzaralar da var arkadaşlar.
in the gangster's
Bu turda arkadaşım Ufuk'la birlikte pedallıyoruz.
keep spending
Birçok kez durup fotoğraf molası verdik.
in the gangster's.
Ve tabii ki artık bir klasik haline gelen çay keyfi. Çay molasından sonra şu arkada görünen düzlükte biraz bisiklet sürdük. Tekerleklerimiz çamur oldu. Evet arkadaşlar, şu anda nefesi kesilmiş bir Murat görüyorsunuz. Rampalar çok zorlayıcı. Evet, yine bir fotoğraf molası.
Tell me, why are we so blind to see?
Bisiklet turlarının olmazsa olmazı köpek saldırısı arkadaşlar. Bisiklete binince hemen dönüp gidiyorlar. Bir türlü anlayamadım. Bisiklete binince tekrar saldırıyorlar.
Ones we hurt are you and me? Been spending most their
Evet arkadaşlar, Üçoluk'a geldik.
gangsters
Ama yorulduk.
been spending most their lives
Üçoluk köyü arkadaşlar Antalya'ya yaklaşık kırk kilometre mesafede ve yüksekliği bin beş yüz metre.
spending most
Manzarası muhteşem. Tepelerde kar var.
gangster's paradise. Keep spending most their lives
Ve işte arkadaşlar, rampaları çıkarken bizi tek motive eden şey rampa inişi. Muhteşemdi.
we
Ama görüntüler biraz sarsmış arkadaşlar. Titreşimli çıkmış.
that the ones we hurt are you and me. Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we Are you and me? Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's. Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Tell me, why are we so blind to see that the ones we hurt?
Dönüş yolunda köpeğimiz yine oradaydı. Sağ olsun biraz hızımızı kesti ama günümüze renk kattı. Evet arkadaşlar, bir turun daha sonuna geldik. Bana eşlik eden Ufuk arkadaşıma ve izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.